Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Cumanız mübarek olsun. Yüce Mevlam Kur'an-ı Kerim'inde Maide suresinde şöyle buyuruyor. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı bir yıl boyunca hasretle yolunu beklediğimiz rahmet ayıdır. İmanın, ibadetin, güzel ahlakın, ümmet bilincinin ve İslam kardeşliğinin pekiştiği müstesna bir zamandır. İnfakla yoksulların, düşkünlerin, muhtaçların, kimsesizlerin hatırlandığı ve korunduğu bir yürek seferberliğidir. Ramazan sabır, şükür, tövbe, tefekkür ayıdır. Ramazan oruç ayıdır. Orucun insana sabır ve merhameti, topluma metanet ve kardeşliği öğrettiği aydır. Ramazan oruçla sıhhat bulduğumuz, namazla, zekatla, fitreyle, sadakayla, yardımlaşma ve dayanışmayla arındığımız, huzura ulaştığımız mukaddes bir zamandır. Bu mübarek ayda Müslümana düşen israftan sakınmaktır. Allah'ın verdiği nimetlerin bilincinde olmak, infak, yardımlaşma ve paylaşmayı yaygınlaştırmak, fakirlere, kimsesizlere, yetimlere, darda kalanlara kol kanat germek, yardım ve dayanışmayı artırmak, kötülüklerden ve kötü alışkanlıklardan uzaklaşıp iyiliği, sevgi ve saygı bağlarını güçlendirmeye çalışmak olmalıdır kardeşlerimiz. Özellikle Gazze'deki, Filistin'deki mazlumlara yardım etmektir kardeşlerimiz. E, zalimleri Allah kahretsin, mazlumlara Allah yardım etsin. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.